Bir şey anlamaya çalışalım. Bu ülkede iktidar bu ülke ekonomisini nereye götürüyor? Anlamaya çalışalım da bizim anlamaya çalıştığımızı şimdi Evren Devrim Zelyut'a soracağım. Anlamaya çalışırken biz birisi var, Bakan Nebati. Sayın Nebati sürekli kafamızı karıştırıyor. Yaptığı her açıklama olay oluyor. Her açıklama tartışma oluyor. Şimdi heterodoks meselesinden başlayalım. Önce videoyu izleyelim.
Biz ortodoks politikaları bir tarafa koyduk. Artık heterodoks politikalar. Ama bunu yaparken de eklektik olmayı, ülkenin gerçeklerine, iş dinamiklerine, uluslararası konjonktürün gereklerine uygun bir şekilde maliye ve para politikalarını da birlikte yürüterek her türlü tedbiri almak ve özellikle de bütçe disiplininden taviz vermemek koşuluyla yolumuza devam edeceğiz.
Efendim Ortodoks, heterodoks bu hani Kurtuluş Savaşı'ydı, NAS ekonomisiydi, o yeni ekonomi programıydı, bir sürü bir şey söylendi. Arada en son karşımıza çıkan bu oldu. Ortodoks geleneklere göre ekonomi yönetimi, heterodoks da yeni olan bir yönetim tarzıymış efendim. Geleneksel görüşlerin, yaklaşımların dışındaki uygulamalarmış. Bu hafta bunu tartıştık, öğrendik hepimiz. Doğru mudur? Doğrudur. Evren Devrim Zelyut bizimle birlikte. Şimdi buradan başlayarak bu iktidarın ekonomiyi nereye götürdüğünü sormak istiyorum. Bakan Nebati hakikaten sanki anlamayalım diye uğraşıyor ama biz yine de anlamaya çalışalım. Sizin yorumunuz nedir efendim? Bu ekonomiyi bu iktidar nereye götürmeye çalışıyor? Çünkü anladık ki enflasyon ve faiz sebep enflasyon sonuç meselesi çalışmadı. Şimdi peki ne durumdayız?
Şimdi isterseniz bu soruya böyle verilerle cevap verelim. Hani iktidar ne yaptı, ne etti diyoruz ya. Şimdi bir klasiktir değil mi? Yani işte AKP yöneticileri sürekli 80'li yıllara, 90'lı yıllara ve 2000'li yıllara çok sert eleştiriler getirirler. O zaman şunu yapalım. Bakın Türk lirasının reel değerine bakalım. Yani bunun teknik adı TÜFE bazlı reel efektif döviz kuru. Tabii bu saatte ekran başında izleyicilerimize çok böyle ağdalı iktisat terimleri de kullanmayalım. Türkçe tercümesi şu. Türk lirasının 1980'lerde, 1990'larda ve 2000'lerde ticaret yaptığımız dış partnerlerin paralarına göre değerini gösteren bir endeks. Yani bu endeks yukarı gidiyorsa o yıllarda liranın değeri bizim ithalat ve ihracat yaptığımız partnerlerimizin paralarına göre değer kazanıyor demektir.
Aşağıya gidiyorsa da demek ki ülkede bayağı büyük sıkıntılar var demektir. Şimdi bakın 1988 yılına dönelim. Orada Türk lirasının reel değerine baktığımızda 64.2. 1994'e bakalım 67.3. 2001, bakın 2001 krizi 75. 2009 yılına geliyoruz ki gerçekten burada AKP hükümeti var ve lira itibar kazanmış 127.4. Peki 2018'e gelelim. 2018'de 62.5, 2021'e geldiğimizde de 47.8. Yani 2018, 2019, 2020, 2021 yıllarında Sayın Cumhurbaşkanı'nın sürekli eleştirdiği 80'li, 90'lı ve hatta 2001 krizinden Türk lirası çok daha kötü bir noktada. Dolayısıyla bakın burada rakamlar çok net bir şekilde ülkenin iyi yönetilmediğini, liranın değerinin 80'ler, 90'lar ve 2000'lere kadar çok sıkıntılı bir noktada olduğunu söylüyor. Yine yani Sayın Cumhurbaşkanı faizleri indirdi. Peki onun bir iktisadi görüşü varmış. İşte bir kısım medya öyle söylüyor. Bu bir ekonomi politikasıdır. Sayın Nebati işte heterodoks, ortodoks politikalardan bahsediyor. Farklı işler yaptıklarını söylüyorlar ve buna bir de güzel Latince isim buluyorlar ama peki dönüp şuna bakalım. Bu farklı isimler gerçekten şimdi bizi ekranları başında izleyenlerin yaşantısını daha iyi bir noktaya mı getirdi, daha bir kötü noktaya mı getirdi? Buna da rakamla cevap verelim. Bakın Ağustos 2021'e gidelim. Ağustos 2021'de tüketici enflasyonu 19.3. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizi 19. Ve biz faizi indirdik. Niye? Enflasyonu düşürecektik, değil mi? Aralık 2021'e geldiğimizde enflasyon ne oldu? 36.1. O da resmi rakam. Yani onun 36 olmadığını da biliyoruz. Politika faizi 14. O zaman efendim buradan çıkan sonuç şu. Demek ki faizi indirdiğiniz zaman bu enflasyon denildiği gibi inmiyormuş. Ya da şöyle diyelim, enflasyonu indirmeden, enflasyon için yapısal reformları yapmadan siz zorla, sopayla o faizi talimatla indirdiğiniz zaman bir çuval inciri berbat ediyorsunuz. Dolayısıyla bakın burada rakamlar aslında ne olduğunu, nereye gittiğini çok iyi veriyor. Bir de şu rakamı hatırlayalım mesela. Hani heterodoks deniliyor. Geleneksel olmayan yöntemler denediklerini iddia ediyorlar ama Bu bence bir heterodoks politika değil. Bu tamamen AKP ekonomi yönetiminin çaresizliğinden rüzgarın içinde savrulan bir yaprak misali gibi nereye giderse o gittiği yerde karşısına çıkan bir görüşe, bir olguya sarılarak bir politika üretmesini görüyoruz. Neden? Bakın şöyle destekleyeyim bu sözlerimi. Hatırlayın, Sayın Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu ne diyordu? Biz işte enflasyonu bıraktık, işte dış ticaret dengesine bakacağız. İşte enflasyonda da şeye bakacağız. TÜFE'ye değil çekirdeğe bakacağız. Şimdi o ay çekirdek düşük çıktı diye çekirdeğe baktılar. Ondan sonraki aylar çekirdek enflasyon yukarıya çıktı. Onu bıraktılar. Bu sefer ne dediler? Ya biz dış ticaret dengesini sağlayalım. İşte dış ticaret dengesiyle enflasyonu kontrol altına alırız dediler ki böyle bir şey yok dünyada. Hadi diyelim ki dış ticaret verileri çok önemli. Dış ticareti artıran bilinçli bir politika güttüler diyelim AKP ekonomi yönetimi ama yani bakın Sayın Cumhurbaşkanı TİM'e çıktı. Çok büyük bir müjde verdi. Dedi ki işte dedi rekor kırdık 225 milyar dolar ihracat ama nedense ithalat rakamlarını zikretmedi ya da ben duymadım ama ben söyleyeyim size 271 milyar dolar da ithalatımız var. 45.9 milyar dolar açık verdik. Yani sözün özü şu, ortada bir politika falan yok. Ortada AKP'nin ısrarla sürdürdüğü yanlış bir model var. Nedir bu yanlış modelde dediğimizde? Yani bugün enflasyon yukarı gidiyorsa, kur koptu yukarı gittiyse salgına bağlıyorlar bunu ama bunun salgınla da alakası yok. Salgından önceyi hatırlayın. Brunson krizi diyoruz ama 2013'ten beri dolar TL'nin açın şöyle bir grafiğine bakın.
Hı hı.
35-45 derecelik açıyla yukarı gittiğini görüyorsunuz. Neden? Çünkü yanlış ekonomi politikası, dışa bağlı bir sistem var. Hem tarımda ne yazık ki hem sanayide üretirken yarı mamülü ham maddeyi dışarıdan almadan üretemeyen, dışa bağımlı, her zaman işte milli ekonomi, yerli ekonomiden dem vuruluyor ama Çin ve Almanya'dan mal almadan üretemeyen bir Türk sanayisi var. Dolayısıyla bu Türk sanayisi dışa bağlı olduğu sürece kuru yukarı çıkartacak, enflasyonu da yukarı çıkartacak. İşin özü bu. Salgınla beraber bu birazcık daha ne oldu? Abartıldı, yukarıya doğru gitti bütün fiyatlamalar.